Arkadaşlar şu an ben Zoktay arkadaşımla, yani Zoktay değil de e, işte arkadaşlar e, Elif'le birlikte P K X D oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben Elif arkadaşımın aynı kıyafetini yapmaya çalışacağım. Şimdi bakalım yapabilecek miyim? Aynı kıyafetler bende var mı? Ona bir bakmam lazım. İnşallah vardır, amin. Yoksa yani ben bittim demektir. Yok. Yok mu? Aynen buldum. Buldum vallahi billahi buldum. Şimdi arkadaşlar şu üst de vardı onda. Sonra e, altında, ha altındakinin bende aynısı var zaten. Altılara geçelim. Alt olarak şunu giymiş. Sonra ayakkabı olarak mavi giymiş. Zaten onun aynısı bende de var. Sonra o mavi ayakkabılardan tek renk. Sonra sadece şunu çıkartacağız. Şu eldiveni de çıkartalım. Gel buraya. Bekle. Kanka bekle dur. Elif. Evet arkadaşlar fotoğrafımız da olmaz mı? Yani olmaz mı fotoğrafımız? Tamam, tekrar deniyoruz. Arada sırada böyle olabiliyor arkadaşlar burada. Aa, iki takipçim olmuş. Aha, benim canım kankam bana abone olmuş. Abone olmuş derken yani arkadaşlar anladınız siz. Takip etmiş. Neyse şimdi arkadaşlar benim canım kankamı bir kucağıma alacağım. Evet. Boom bombastike keko baba fantastike. Uretçiler otistik, bandanlar otistik. Gel canım kankam, gel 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 gel. Az süre bitiyor. Arkadaşlar bir durdu. Anlamadım canım kankam. Ay bu arada arkadaşlar biz ikiz olduk. Şimdi arkadaşlar oyun oynuyoruz. Hemencik şöyle oyunumuza geçelim. Dım dım dım, dım dım dım. Arkadaşlar burada ben kalplinin nerede olduğunu çözdüm. Yani çözdüm. Buldum diyeyim. Ee, işte ondan sonra arkadaşlar öyle. Evet. Bim bim. Bim bim. Bim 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 bim. Bim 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 bim.
Hayır, almayacağım. Canım kankam. Aha, canım kankam alsın bunu. Heh, kankam alsın bu sefer bunu. Sonuçta kalbi buraya koymuşlardır. Ah, koymamışlar. Keşke mucizeyi bırakmasaydım ama neyse, o hiç mucize bulamıyordu. <coughs> Canım kankam için bıraktım ona. Evet, kalpliği buldum zaten. Artık bana göre bu kalpliği bulmak bebek işi gibi bir şey. Oha, sadece oyunda üç kişi mi var? O zaman bizim kazanmamız yüzde sıfır. yüzde yüz diyordum az daha. Yani bizim kazanmamız olan yüzde sıfır gibi bir şey. Yani tabii hızlı olursak, hızlı hareket edersek buluruz. Yani hızlı hareket etmezsek bulamayız. Bir dakika. Of, nerede? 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 Of arkadaşlar, arıyorum bulamıyorum. Bu ne ya? Bu ne ya? Canım kankama bıraktım bu arada arkadaşlar onu. Yoksa ben ona alırdım. Hemencik saldırırdım. Ama ben kalpliği bulacağımı bildiğim için o yüzden direkt canım kankama bıraktım. Kanka o taraftan gideceksin. Evet, bu taraftan gel. Gel gel gel. Gel gel. Yıldızı takip edeceksin. Gel kanka. Herhalde arkadaşlar yolunu bulamadı. Ya yanlış taraftan gel gel. Aynen, gel bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle telefonuma da mesaj geldi. Aha arkadaşlar, mucizenin tam olarak dibindeymişim. Hayır kankam alım almasın onu ya. Ben almak istiyorum. Heh, ben aldım. Diğerini de kankam alır artık. Kanka uç. Hani oradaki mucizeyi almak için uç diyorum. Başka bir şey demiyorum yani. Arkadaşlar, ay bir de şu da var. Ama ben gözlüğe daha çok yakınım. Göz olana. Arkadaşlar ben göz olana daha çok yakınım. O yüzden yani ben göz olanı almak istiyorum. Nerede göz olan? Ha, burada. Benim canım kankam ne yapıyor acaba? Bence arkadaşlar birisi almaya çalıştı bu mucizeyi, o kız işte. Sonra arkadaşlar çünkü oraya koymazlar. Onu ancak bir şeye koyarlar yani. Bir odaya koyarlar. Yani öyle olacağını sanmıyorum zaten. İşte arkadaşlar e, bence bir o şu ölen kız arkadaşlar bence o mucizeyi almak istedi. Ama arkadaşlar sonra işte şey oldu.
Yes! Buldum kızım be. Bravo. Ay bu da benim peşimde dolanıyor. Aynı. <gasps> Ya hayır ya. Neyse kankam buldu zaten. Evet arkadaşlar, şimdi benim Zoktay canım kankama geldik. Elif canım kankam. Şeyi, şeyi takip edeceksin, yıldızı. Bir dakika. Dur bir dakika arkadaşlar. Kanka yıldızı takip et. Heh, yıldızı takip et diyorum arkadaşlar ona. Hayır ya, kaybettik ya kanka. Of ya. Of. İşte bana o mucizeyi bıraksaydı canım kanka, ben hemencik e, şey yapardım. Bir de yıldızı takip ettiğim mesaj attım sana kanka ya. Neyse. En azından güzel bir başarıydı. Evet. Canım kankam şimdi gelecek. Bim, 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 bim. Ah. Hadi gel diyeceğim şimdi ona arkadaşlar. Hadi gel. Omumdini guzini bır bır patapi. Bır bır patapi. Bır bır patapi. Bır. Kanka gel canım kankam benim. Ay bir de ay yanlış. Şuna basacaktım, yanlışlıkla oldu. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlar zaten e, biliyorsunuz ki sabahtan beri oyun oynuyoruz. Canım kankamla birlikte. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ve ve bye bye. Görüşmek üzere.